Mahvolduk. Bu hükümet geldi de bize narcılığı, kavuncılığı, zeytinciliği öğretti. O tütün cavırından kurtulduk abi.
Ben Adıyamanlıyım Mehmet abi. Bizim köyde önceden su yoktu. Ama AK Parti geldi, evlerimize su geldi. Ondan sonra yollarımız asfalt yapıldı. Hangi nedenle söyleyeyim ki abi?
Recep Tayyip Erdoğan Başbakanımız sağ olsun Türkiye'yi dünya önünde başımızı kaldırdı.
Tabii ki AK Parti. Ben bir açık öğretim öğrencisiyim ve sınavlara başörtüyle girebiliyoruz.
Bundan önceki siyasetçiler vaatlerinin sadece %10'unu yapabildi. Diğer %90'ını batırdı. AK Parti hükümeti ise 8 yıldan beri vaatlerinin %90'ını gerçekleştirdi, %10'unu gerçekleştiremedi.
Ben de çiftçiydim geçmiş dönemlerde. Her zaman şikayetimiz olmuştur. Her hükümetten şikayetimiz olmuştur. Ama AK Parti'nin Türkiye'yi daha iyi yerlere getirdiğini düşünüyorum. En azından bazı yerlere dur diyebiliyor. Bu yüzden AK Parti.
AK Parti diyorum ben. Ben 45 yaşındayım. Bugüne kadar bir ak gün göremedim. Bunu göreceğime inandığım için.
Gözler rahatsızdım. Sabahleyin karanlıkta gelirdim Okmeydanı Hastanesi'ne. Beklerdim. Yine de sıra alamazdım. Çok çileler çektim. Şimdi şu anda bu hükümetin sayesinde ben yaşlıyım. Kalp hastası oldum. Fakat gittim Çağlayan'da kalp ameliyat oldum hiç para vermeden.
Ben AK Parti hususunda kararsızım. Halkımızın 10 saatlik seyahatini 5 saate indirerek seyahat zevkini engelledi. Daha önce halkımız ne güzel kıvrım kıvrım kuyruklarda saatlerce sohbet, muhabbet ediyordu, çayını içiyordu. Ara sıra sohbetin tuzlu biberi olan kavgayı yapıyordu. Ne yazık ki bu kavgayı bitirdi. Mesela vaatler. Bu ne Allah aşkına, senelerdir halkımızı kandırmaya alışmışken Tayyip Erdoğan her verdiği sözü tutarak alışkanlığımızı bozdu ve ben bu dolayı kararsızım efendim.
Evet Sayın Başbakanım.
İstiyoruz ki ciddi sayıda eleman alalım ve alınacak elemanlarla da ilk derece mahkemelerinde daha seri kararlar verme yolunu inşallah açalım istiyoruz.